İmdat, yardım edin imdat. Bırak peşimi artık. Gel buraya inekçik, gel keseceğim seni, gel buraya diyorum. Hayır Ebrar, ben inek değilim, inek değilim. Anlamıyor musun? Daha kaç defa söyleyeceğim. Granny yaptı bunu. Anneciğim imdat, yardım edin. Tamamdır. Galiba atlattım onu. Olamaz arkadaşlar. Tamam, onu atlattım. İnekçik, inekçik nereye kayboldun? Of, nerede bu ya? Bulacağım seni, gel buraya inekçik. Of arkadaşlar, bir de Ebrar'a benim inek olmadığımı söylesin artık lütfen. Yoksa benden döner yapacak yani. Bu arada hepinizin kurban bayramı mübarek olsun. Herkes yorumlarda birbiriyle bayramlaşsın arkadaşlar. Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Benim de bu Ebrar'dan bir an önce kurtulmam lazım. Yoksa gerçekten kesecek beni ya.
Aferin fakir. Granny senin yüzünden bizi ineğe dönüştürdü böyle.
Ya benimle ne alakası var Kerem komiser ya?
Neymiş Granny ile bayramlaşacakmış. Al bayramlaş şimdi.
Ya ben nereden bileyim bizi ineğe çevireceğini?
Şimdi sana bir tostlayayım da gör bakalım sen gününü. Bu bizi ineğe çevirttirdiğin için.
Hayır Kerem komiser, dur lütfen yapma.
Yapacağım yapacağım, tamam mı? Gel buraya şimdi yedim seni. Oha, tostlayacağım sana.
Aa kafam Kerem komiser, ne yaptın ya?
Aa, bu kadar acıyacağını bilmiyordum. Ne sert kafan varmış.
Sanki senin kafan çok yumuşak, tam bir taş kafalısın ha.
İnekçikler neredesiniz? Nereye kayboldunuz? Çabuk çıkın ortaya. Hı? Orada bir şey gördüm. Kim var oraya? Ha, iki tane inek buldum burada. Yaşasın. Yaşasın, iki tane inek buldum.
Ne? O bıçak ne? Hayır Ebrar biziz.
Ebrar ne yapıyorsun? Biziz inek değiliz.
Nasıl yani? Siz inek değil misiniz? Ha, ne kadar da fakir dedeme benziyorsun.
Ben zaten fakir dedenim. Sakın bak, sakın yapma bunu.
Tüh ya, inekler fakir dedeme dönüşmüş.
Ya da fakir deden ineğe dönüştü.
Evet öyle de olabilir Kerem komiser amca. Ben de sizi kesip etinize döner yapacaktım ya.
Ne? Saçmalama saçmalama, dur bir ayağa kalkalım, zaten tostladık.
Of tamam tamam. Demek ki diğer inek de ondan kaçıyordu benden. O da Efekan abime çok benziyordu. Hı? O da ne? Oyamaz, bunlar ne ya? Bunlar canavar inek. Canavar inekler şehri basmış.
Olamaz Ebrar, benim başım dönüyor.
Benim de Ebrar, onlarla savaşamam.
Sakin oyun. Ben şimdi onlarla savaşacağım. Sizi koyacağım, merak etmeyin. Gelin bakayım canavar inekler. Oo, ikinizle de savaşacağım, işte geliyor ya. Anneciğim bunlar bayağı korkunçmuş. Ay bakayım şuradan. Hop, ay bakayım anneciğim. Uzak duyun fakir dedemden. Birincisi tamam. Hop şöyle ikincisi de. Gel bakayım buraya, işte bu da tamam. Tamam da Hallettim onları. Fakir de Kerem komiser amca merak etmeyin. Hallettim ikisini de.
Aferin Ebrar. Onlardan daha fazla olabilir. Onlarla savaşmalısın.
Çabuk git ve diğerlerine yardım et. Şehrimizi yaratık inekler basmış olabilir.
Tamamdır. Hemen gidiyorum Fakir dede. Siz de bir an önce ayağa kalkın tamam mı? Bizimle savaşmalısınız. Gelin buraya canavar inekler, mahvettim sizi.
Merhaba, sakin olun inekçikler. Bakın ben de sizin gibi ineğim, görüyor musunuz? Mö, mö. Sadece zombi değilim, bu yüzden bana sakın saldırmayın, tamam mı? Arkadaşlar bunlar bana hiç iyi bakmıyor. Bana saldıracaklar şimdi. Biraz tırsıyorum, yardıma ihtiyacım var. Kim yardım edecek bana? Lütfen sakin olun, bakın. Mö, mö. Gördünüz mü? Bakın ben de ineğim. Allah'ım bu nasıl bir koyun şöyle, şu koyuna bakar mısınız? Arkada da var bir tane. Bakın lütfen sakin olun, tekrar söylemeyeceğim. Bu kadar yeter. Savaş mı istiyorsunuz? Gelin savaşalım o zaman. Şimdi sizi nasıl boynuzluyorum görürsünüz lan siz şimdi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Galiba ben bunlara saldırıyorum. Ya da onlar bana saldırıyor. Eğer bu işin sonunda döner kebaba dönersem lütfen beni unutmayın, tamam mı? İskender'e de dönmüş olabilirim yani. Hepinizi seviyorum ve saldırıya geçiyorum. Gelin bakalım buraya. Wow, olamaz, olamaz, olamaz. Al bakayım, al. Hayır. Arkadaşlar imdat, yardım edecek kimse yok mu?
He, uyamaz. He, kimin yardıma ihtiyacı var? Kimin? He, o ses de ne? Hayır, bu zengin amca. Uyamaz. Hayır, zengin amcaya saydırıyorlar. Gelin lan buraya, uzak durun zengin amcadan. Hayır, şunu ineklere bakarsın. Defol gel, defol. Ay bakayım, zengin amcadan uzak durun. Hop, birincisi tamam. Sıra ikincisi de zengin amca geldi, merak etme. Ay bakayım şurada. Sen şimdi görürsün. Ay bakayım, tamam, patladı, inanamıyorum. Sen şimdi görürsün, uzak durun zengin amcadan diyorum size, kime diyorum. Bu da tamamdır. Ay bakayım şunu da işte böyle tamam. Hop, bu da tamamdır. Gel lan buraya. Uzak duruyorum zengin amcadan. Ay bakayım şunu da. Zengin amca geldi. Neredeyse bitti işte bu patladı. Zengin amca iyi misin? Uyamaz saydıydılar sana.
Ebrar, Ebrar son anda yetiştin. İnanamıyorum, neredeyse İskender'e çeviriyorlardı beni.
Zengin amca çabuk fakir dedemlerin yanına git tamam mı? Ben yardıma ihtiyacı olan kim varsa hepsini kurtaracağım.
Tamamdır Ebrar. Bu arada sen niye ineğe dönüşmedin ya?
Bilmiyorum ki. Herhalde Granny bana büyü yapmayı unuttu. Sonuçta beni daha tanımıyor bile.
Evet, bu gerçekten mantıklı. Tamamdır. Ben şimdi fakirlerin yanına gidiyorum, tamam mı? Sen de oyalanma, bir an önce oraya gel. Eski halimize dönmemiz lazım.
Tamamdır zengin amca, kendine çok iyi bak. Başka kimin yardıma ihtiyacı var?
İnek olduk diye top oynayamayacağız diye bir şey yok öyle değil mi? Bari Ben de biraz top oynarım arkadaşlar, ne yapayım yani? Kurban Bayramı'nda ineğe dönüşmek de çok güzel bir aktivite oldu gerçekten bizim için. Öyle değil mi arkadaşlar? Allah Allah, bir bu eksikti. Tamamdır, gol işte bu. 4 tane ayağım var. Çok iyi topa vurabilirim. He? O ses de ne? Bu sesi duydunuz mu? Az önce bir ses çıktı arkadaşlar. Anneciğim tırsmaya başladım. Sakin olmam lazım. Normale dönene kadar burada bekleyeceğim. Yoksa benden de bir döner yaparlar yani. Aslında benim kavurmam da çok güzel olur ha. Benden kavurma yapsalar çok iyi olur. Neyse arkadaşlar, bunları sonra çözeriz. Sadece bu ses nereden geliyor ben onu merak ediyorum. O da var. Anneciğim olamaz. Bunlar da ne böyle? Hayır, şunlara bakın. Ve ben köşeye sıkıştım. Hapı yuttum. En iyisi çaktırmadan içlerinden geçeyim arkadaşlar. Anneciğim geliyorlar, top oynayalım mı? Merhaba, ben değilim. Hayır olamaz. Defolun lan, defolun. İmdat.
Of ya of, diğerleri nerede ya? Ha? Buradan bir ses geliyor. Ha? Hayır, bu Ali abim. Ali abi. Ali abi iyi misin? Ali abi nereye uyuyor burada? Ha? Ali abime saygı. Şimdi yedim oğlum sizi, uzak durun Ali abimden. Hua, hua, ay bakayım. Hua, şunu da ay bakayım şöyle mahvettim sizi. Hua, Ali abi. Kurtaracağım seni, merak etme Ali abicim. Hua, ay bakayım işte bu. Bir tanesi gitti, ikincisi gitti, üçüncüsü de gitti. Hua, bak sen hala Ali abime mi saydırıyorsun? Ay bakayım şurada şöyle, tamamdır işte bu. Ha, ha, oyamaz. Çok yoruldum. Ha, Ali abicim iyi misin?
Ebrar, son anda yetiştin canım kardeşim benim.
Çabuk bizimkilerin yanına git, tamam mı? Büyük savaş başlıyor. Şehrin ortasında toplanıyoruz.
Tamamdır. Neredeyse kavurma oluyordum biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Hadi bir an önce gidelim, yürü. Evet sevgili inekler. Ordumuzu topladık. Karşıdaki orduyu da görüyorsunuz. Onları yenebiliriz, tamam mı?
Ebrar emin misin, görmüyor musun? Bunlar çok kalabalık.
Biliyorum ama biz de daha güçlüyüz. Ebrar haklı. Şehri kurtarmak istiyorsak onları yenmemiz lazım.
Seninleyim Ebrar kardeşim.
Hadi Ebrar, beni kurtardığın gibi bugünü de kurtaracağız, tamam mı?
Bugün kavurma olan biz olmayacağız.
Aynen öyle. Herkes savaşa hazırlansın bakayım ve hücum. Haydi bakalım geliyorlar. İşte bu inek ordusu. Ay bakayım, ay bakayım, başarabilirsiniz haydi. Oyamaz, bunlar bayağı kayabalıkmış ya. Bir tut, bir şu tarafa el atın oyun. Bunlar çok kayabalık anneciğim, oyamaz. Ay bakayım şurada. Şöyle hemen kaçmam lazım. Hop şöyle kaçayım anneciğim, çok kayabalıklar. Oyamaz fakirlere. Merak etme, şimdi hallediyorum hepsini. Hop, ay bakayım şurada, gel buraya gel. Ay bakayım. Bir çekil de önümden. Geliyorum yardıma geliyorum. Gel buraya oyamaz Ali abi. Hop, ay bakayım şimdi mahvettim ayıp sizi. Hop, Şunu da yayın tamamdır. Neredeyse hepsini yendik. Ay bakayım patlıyorlar, görüyor musunuz nasıl da patlıyorlar işte böyle. Ay bakayım şunu da. Anneciğim bunlar bayağı bir kalabalıkmış işte böyle. Neredeyse bitti. Sakin ol Ali abi. Hadi işte bu bir iki tane kaydı ve bu da sonuncusu. Gel buraya, bu da kaymış, bak bak bak. Ay bakayım tamamdır. İnanamıyorum. Başardık. Zombi inek ordusunu hepsini yendik, yaşasın. Herkes iyi mi bakayım, iyi misiniz?
İyi Ebrar. Hepsini yenmeyi başardık. Sıra eski halimize dönmede kaldı.
Evet, eski halimize dönmemiz lazım.
Hadi Ebrar, bunun için de bir yol bulabilirsin.
Merak etmeyin ayaşlayacağım, tamam mı?
Evet, kampa geldiğimiz ne iyi oldu ya. Hadi şimdi korku hikayeleri anlatmaya başlayalım. Emin misin Efekan? Sonra çok korkma.
Yok ya, bence buna hiç gerek yok. Şimdi gece uyuyamayız.
Hadi Ali abi, hadi lütfen anlat bir tane korkunç hikaye, bir şey olmaz. Tamam bakalım. Bunu siz istediniz. Size Tung Tung Sahur'un gerçek hikayesini anlatacağım. Bu hikayenin içinde Herobrine var.
Ne? Olamaz.
Herobrine'e bayılırım, işte bu. Günlerden bir gün Tung Tung Sahur gece geç saatte işi bittikten sonra şehre ailesinin yanına gelmiş. Tam ailesinin yanına gidecekken bir gariplik olduğunu fark etmiş. Yaşadığı şehirde etrafta hiç kimse gözükmüyormuş. Bu olayı gerçekten de çok garipsemiş. Sanki şehir boşaltılmış gibiymiş. Hemen ailesinin yanına koşmuş. Eve geldiğinde bir de ne görsün? Ne karısından ne de çocuğundan hiçbir iz yok. Her tarafa bakmış ama hiçbir şey bulamamış. Kafayı yiyecek gibi olan Tung Tung Sahur bir karar vermiş. Birinden yardım isteyecekmiş. Bu kişi de Herobrine.
Bu kadar yeter. Daha fazla anlatma Ali abi. Kalbime inecek şimdi. Kamp yapıyoruz. Lütfen anlatma daha fazla.
Tamam ya, sıkıntı yok. Demek öyle istiyorsunuz. Ben de anlatmam o zaman. Hayır Ali abi, hikayenin sonunu merak ediyorum. Lütfen lütfen anlatmaya devam et. Arkadaşlar, hikayeyi anlatmaya devam etmemi isteyenler yoruma devam et yazsın çabuk. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Gelen bildirimlere göre hikayeyi anlatmaya devam edeceğim. Yoksa bebek asker çok korkuyor, yatıp uyuyacağız.
Ali abi çok tırsıyorum. Boş ver anlatma. Hı? O da ne?
Evet, bir sürü bildirim geliyor. Yani hikayeyi anlatmaya devam ediyorum. Tung Tung Sahur en sonunda Herobrine'i çağırmak için büyü yapmaya karar vermiş. Ve büyü yapmaya başlamış.
Büyünün sonuna geldiğinde ise Herobrine büyüye cevap vermiş ve ortaya çıkmış. Herobrine'a ailesini bulmada yardım etmesi için yalvarmış. Herobrine biraz düşündükten sonra bu isteğini kabul etmiş. Ama karşılığında Herobrine'a hizmet edecekmiş. Tung Tung Sahur Baba çaresiz bir şekilde bu isteği de kabul etmiş. Ve hep beraber ailesinin yanına gitmişler. En sonunda beraber bir mağaranın önüne gelmişler. Mağara ghost bloklarla kaplıymış. Herobrine yolu göstermiş, Tung Tung Sahur da onu takip etmiş. Mağaranın derinliklerine doğru ilerledikten sonra en sonunda Herobrine Tung Tung Sahur Baba'yı ailesine kavuşturmuş. Tung Tung Sahur Baba çok sevinçliymiş ama ailesi hiç tepki vermiyormuş. Ve sonradan anlaşılmış ki Tung Tung Sahur'un ailesini kaçıran zaten Herobrine'in kendisiymiş. Tung Tung Sahur ne kadar pişman olsa da Herobrine anlaşmanın gereğini yerine getirmesi gerektiğini söylemiş ona. Çünkü bu anlaşma büyülü bir anlaşmaymış. Ve en sonunda Tung Tung Sahur Herobrine Sahur'a dönüşmüş. Ve Herobrine'in hizmetine girmiş.
Anneciğim bu doğru mu? Ali abi lütfen bunun bir şaka olduğunu söyle.
Bunlar sadece ve sadece bir hikaye bebek asker, tamam mı? Doğruluğu hiçbir zaman kanıtlanamamış birer hikayeler. Ama Ali abi ben bir şey duydum, bu doğru mu? Söylenene göre Herobrine Sahur bu ormanda bir yerde gizleniyormuş.
Anneciğim hayır, bu olamaz.
<laughs> Sakin olun, sakin olun. Öyle bir şey yok, tamam mı? Bunların hepsi sadece birer hikaye. Neyse, benim tuvaletim geldi. Bir ormanın içine girip geliyorum. Böyle şeylerden de fazla korkmayın, tamam mı? Korkulacak bir şey yok. Ben bir ormana gidiyorum. Hemen geleceğim birazdan, tamam mı?
Ali abi dikkatli ol. Keşke sabah gitseydin.
Ya bebek asker tamam, bir şey yok ya, Allah Allah, ne kadar korkak çıktı arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar eğer gözden kaçırdığınız bir şey olursa lütfen ama lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Tehlikede olduğumuzu falan hissederseniz hemen yorumlara tehlikedesiniz yazabilirsiniz. Tabii ki de bunu öğrenebilmemiz için videoyu da beğenebilmeniz gerekiyor. Siz beğendikçe bize hemen bildirim gelecek, tamam mı? Ne tarafı yapayım? Şurada bir çukur var. Şurası iyidir herhalde değil mi? Şuraya ben tuvaletimi yapayım, sonra geri döner çadıra gider yatarız. Evet, sanırım burası iyi arkadaşlar. Şuraya mı yapalım? Aha. O ses de ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, bildirimler gelmeye başladı. Siz gerçekten doğru mu söylüyorsunuz? Beni korkutmak için yapmıyorsunuz öyle değil mi? Hayır, kendimi kötü hissediyorum. Olamaz, ne oluyor? O ses de ne? Hayır. Kafayı mı yiyorum? Ne oluyor? İmdat, yardım edin. İmdat, ne oluyor? Olamaz. Kim var arkamda? Olamaz. Buradan hemen gitmeliyim. Efekan bebek asker, bana şaka yapıyorsanız sizi var ya, doğduğunuza pişman ederim, haberiniz olsun. Buradan hemen uzasam iyi olacak arkadaşlar. Bir an önce ayrılmalıyım buradan. Olamaz, imdat, yardım edin. Bebek asker, çabuk Efekan, kaçıyoruz buradan. Neredesiniz? Olamaz. Nereye kayboldunuz? Hayır, şuraya gireyim ben anneciğim, olamaz, tırsıyorum. Herhalde ormana gittiler onlar da. Odun falan topluyorlardır. Birazdan gelirler herhalde arkadaşlar. Anneciğim çok tırsıyorum. Galiba bu hikayeyi anlatmak çok ama çok kötü bir fikirdi. Çok tırsmaya başladım. Efekan ve bebek askeri hemen bulmalıyım. Ha? Hayır. O ses de ne? Hemen yanımda, öyle değil mi? <laughs> Olamaz. Hayır, bu olamaz. Lütfen olmasın. Aa, olamaz, imdat. <laughs> Hemen buradan kaçmalıyım. Bir an önce imdat, yardım edin. Efekan, bebek asker, neredesiniz? Şehre dönmem lazım.
Bebek asker, Ali, Efekan neredesiniz? Nereye kayboldunuz? Fakir, en iyisi ayrılalım. Ormanın içinde onları bulabiliriz.
Evet fakir kardeşim. Böylelikle onları bulma şansımız da artar.
Doğru söylüyorsunuz. Hadi ormanın içine doğru dağılalım. Ya şehirden bu kadar uzak yere kamp mı kurulur? Hadi bakalım arkadaşlar, onları bir an önce bulmalıyız. Bir an önce. Ya bak bir de suya battım gece gece ya, Allah Allah, nerede bu çocuklar? Efekan, Ali, bebek asker neredesiniz? Allah Allah. Heh, arkadaşlar işte çadırlarını buldum. Ama o da ne? Çadırlar bomboş. Ateş hala yanıyor. Çok uzaklaşmış olamazlar. Ne olmuş olabilir acaba? Bir ayı saldırısı olabilir mi arkadaşlar? Allah Allah. Efekan, bebek asker neredesiniz oğlum? Neredesiniz Ali? Ha? O da ne? Şurada bir ev gibi bir yer var. Buraya sığınmış olabilirler mi arkadaşlar? Oo, evet, bu bebek askerin şapkası. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? İşte bulduk sizi.
Fakir dede son anda yetiştin. Lütfen kurtar bizi.
Evet fakir amca, çok tırsıyoruz.
Peşimizde. Bizim peşimizde fakir dede.
Ne diyorsunuz oğlum, peşinizde olan kim? Merak etmeyin, biz buradayız. Hadi in, bir an önce gidelim buradan, tamam mı? Kerem komiserle zengin de sizi arıyor.
Hayır fakir dede, dışarı çıkmayalım. Lütfen burada duralım.
Oğlum dışarı çıkmadan eve nasıl gideceğiz? Saçmalamayın. Hadi beni takip edin ve buradan gidelim bir an önce, tamam mı? Yürüyün bakalım. Aa, olamaz, bu ne lan böyle? Fakir dikkat et. Uzak dur fakirden o. Al bakalım, al bakalım. İşte bu fakir, çabuk çocukları götür buradan çabuk. O, al bakalım, o olamaz. Gel gel hadi takip et beni. Fakir çocukları hemen götür buradan. O, hayır olamaz, çabuk fakir çabuk. Olamaz Kerem komiser. Hemen buradan Çabuk çocuklar, beni takip edin, şehre gidiyoruz çabuk. Mermim bitti. Beni köşeye sıkıştırdın. Ama bu işin burada bittiğini sanıyorsan yanılıyorsun Herobrine Sahur. Zengin şimdi.
Yettim Kerem komiser. Al bakalım Herobrine Sahur, defol, ailemizden de bizden de uzak dur. Ha, işte bu. Tamamdır. Başardık. İnanamıyorum, plan işe yaradı.
Ucuz atlattık zengin. Çabuk bir an önce buradan uzayalım.
Doğru söylüyorsun. Fakire ve çocuklara güvende olduğumuzu söylemeliyiz.
Aynen öyle. Hadi gidelim buradan.
Gidelim Kerem komiser. Arkadaşlar, Herobrine Sahur'u şimdilik yendik. Ama bu bir son olmayabilir. Uzunca bir süre bizim çocuklara kamp yapmayı yasaklayacağız. Herobrine Sahur'u uyandırmış olabilirler. Onu nasıl yeneceğimize dair fikri olan varsa hemen yorumlara yazsın, tamam mı? Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.